Bilmece Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere renkli hediye kutularıyla dolu bir sürpriz videosu sunuyoruz. Hangi renk kutudan ne çıkacak? Hemen izlemeye başlayalım. Her doğru cevap 1 puan değerinde kaç tane bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazır mısınız? Şimdi ilk kutumuza geçiyoruz. Siz hangi renk kutuyu seçtiniz? Sürprize hazır olun. Hangi renk kutuyu seçtiniz? Yorumlarda bize belirtin. Renkli hediye kutuları açılıyor. Hangi renk sizi daha çok heyecanlandırıyor? Yorumlarda paylaşın. Bu kutular için size ipucu. Herkes tarafında sevilen bir yiyecek bu. Hadi seçimini yap. Sizce bu renkli kutuların içinden en güzel sürpriz hangisiydi? Yorumlarda bize yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğlenceli anlarımızı paylaşmak için abone olun. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla da paylaşın.
Hangi renk kutudan en çok hoşlandınız? Yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Sizce hangi renk kutudan en büyük sürpriz çıkacak? Tahminlerinizi paylaşın ve sonucu birlikte görelim. Sizce bu renkli kutuların içinden en güzel sürpriz hangisiydi? Yorumlarda bize yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce bu renkli kutuların içinden en güzel sürpriz hangisiydi? Yorumlarda bize yazın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.